Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki Diyarbakır çok özel bir kent.
DEM Parti'nin Ankara Büyükşehir Belediyesi Eşbaşkan adayı Gültan Kışanak, tutsak olduğu Kandıra Hapishanesi'nden Amerika'nın Sesi internet sitesinin sorularını yanıtladı.
İçinde kimliği olan bir kent, tarihi olan bir kent.
Kürtlerin kayyum politikasını sandıkta mahkum edeceğine inandığını belirten Gültan Kışanak, hapishanede tutulmasınınsa yargının siyasallaşmasından bağımsız olmadığına dikkat çekti.
Sokağı, caddesi, mahallesi, bu süreci
Tamamen siyasal iktidarın talimatları doğrultusunda yürütülen bir süreç. Yasaların emredici hükmüne rağmen hala hapishanede tutulmam, yargının ne kadar siyasallaştığının açık göstergesidir.
AKP'nin yerel demokrasiyi tasfiye eden tutumunun kabul edilemez olduğunun altını çizen Gültan Kışanak, Erdoğan'ın Kürtlere dönük düşmanca tutumuyla siyasetin rolüne ilişkin de konuştu.
AKP liderinin Kürt siyasetine yönelik öfkesinin altında 7 Haziran seçimlerinin bir etkisi var. Ancak bu tek başına belirleyici değil. AKP iktidarının Kürt sorunuyla ilgili politikasının yönünü daha çok bölgesel gelişmeler belirledi. Bu dönemde dış faktörler etkili olacaktır. Demokratik Kürt siyasetinin yapması gereken, bu seçimden en güçlü şekilde çıkmak, kayyum darbesini durduracak bir güç açığa çıkartmak ve toplumsal barışın imkanlarını yaratacak bir çalışma örgütlemektir. Kürt sorunu ve barış konusu iç politika malzemesi olmaktan çıkartılmalı. Partiler üstü bir siyaset izlenmeli. Aydınlar, demokratlar, sanatçılar, kadın hareketleri bu konuda öne çıkarak siyaseti etkilemeli.
Gültan Kışanak, Ankara Büyükşehir Belediyesi Eşbaşkanlığına aday olmasına dönük de konuştu.
Ankara adaylığım siyasi bir tutum. Adaylığım topluma Kürt sorununa ve kadın özgürlük sorunu konusunda inisiyatif alma ve çözüm iradesini gösterme çağrısıydı. Ben fiziki olarak Ankara sokaklarında değilim ancak kadınların ve halkın çözüm iradesi sokaklarda seçim çalışmasını yürütüyor. Bu toplumsal ve vicdani bir sorumluluk. Demokrasi, barış ve özgürlüğe inanan herkesin rol alması gereken bir mücadele. Belediye başkanlığı koltuğuna kimin oturacağından çok daha önemli sorunlarımız var.